Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde sabah kahvaltısına ben Trabzon pidesi yapacağım sevgili takipçilerim. Burada 250 milimlik bardağıyla 2 bardak suyum var. Burada bir tatlı kaşığı ıslak mayam var. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Burada bir tatlı kaşığı şekerim var. Burada 500 gram kaşarım var. Burada 4,5 bardak unum var. Şimdi malzemeleri karıştıracağım birbirine sevgili takipçilerim. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi başlayacağım hamurumu yoğurmaya. 250 milimlik bardak bunların ikisi de. Ilık su. Burada da mayamız var. Bir tatlı kaşığı. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Burada da önce şekerimi katıyorum. Tuzu unun üstüne katalım. Şimdi biraz aktifleşmesini bekleyelim. Bir kaşık alalım sevgili takipçilerim. Spatulam kırıldı. Çarşıya çıkamadım ki spatula alayım. Aynen yapmasını sevmiyorum ama bazı yerde de lazım oluyor sevgili takipçilerim. Şimdi unumuzu katalım. Şimdi unumuzu katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunun üzerine de, unun üstüne de tuzumuzu katıyorum. Malzeme bu kadar, yani az malzemeyle pide yapacağım. Fazla malzeme yok. Bunun malzemesi az. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlayalım. Şimdi masamızın üzerine alacağım. Masanın üzerinde de hazırlayacağım sevgili takipçilerim. Ondan sonra geri tasımızın içine koyacağım. Şeyini bundan kaldıralım. İyice güzel yoğuracağım, yani hazırlayacağım. Özleşsin. Benim kayınpederim derdi ki hamuru öyle yoğuracaksınız ki sütü çıksın hamurun. Hamur güzel yoğrulursa derdi, ekmek güzel olur derdi kayınpederim. Rahmet canlı öyle derdi. Kayınvalidem, kayınpederim öyle derdiler hep.
Sabah sabah da güzel olacak değil mi anne?
Sabah kahvaltısına yani pide yapacağım. Çayla, zeytinle, peynirle yiyeriz artık sevgili takipçilerim.
Benden de herkese günaydınlar. Sabah 9.30 civarları şu anda değil mi anne?
Hı hı.
Biz erken kahvaltı ediyoruz normalde.
Herkese hayırlı sabahlar. Hayırlı günleriniz olsun. YouTube kardeşlerim, arkadaşlarım, bacılarım, ablalarım, bütün Türkiye'mize hayırlı sabahlar olsun.
Tüm arkadaşlarıma iyi sabahlar. Bugün Nazilli'de serin bir hava var. Güneş yok.
Akşam güzel gece bir yağmur yağdı.
Yağmur mu yağdı?
Tabii ya, gece yağdı.
Ben bile bilmiyorum, anne biliyor.
Gece yağdı.
<laughs> Onun için böyle bulut bugün hava serin yani. Yoksa dün çok sıcaktı. Bakalım anne bize ne yapacak? Biz de yemek için sabırsızlanıyoruz.
Herkes kim sabırlı da sabırsız olmaz ki.
<laughs>
Herkes olur. Yemek var işin içinde. Bak kaşarlı pide. Kim yemez onu?
Ama biraz kilo alıyoruz anne, hamur işleri değil mi?
Ben fazla yemiyorum. Benim kilom aynı duruyor.
Anne yapmıyor. Ben yiyorum. <laughs> Hiç diyet miyet yapmıyorum.
Ben yemem.
Ben seviyorum hamur işleri. Bir de en çok ne seviyorum? Tavuk falan ben.
Şimdi tasımızın içine alıyorum sevgili takipçilerim. Üzerini örteceğim. Yarım saat bekleteceğim.
Biraz da ekşiyecek yani.
Tabii ekşiyecek yarım saat kadar yeterli gelir.
Tamam.
Tamam. Şimdi sevgili takipçilerim azıcık un altına sepeyim. Hamurumuz da mayalandı. Yarım saatin arkasından. Hani bugün hava biraz soğuk da biraz kabardı. Zor kabardı yani. Hava soğuk çünkü bugün. Çok da güzel mayalanmış. Şimdi hamurun mayasını alıyorum, havasını sevgili takipçilerim. Yuvarlakça yapacağım. Fazla da örselemeyelim hamurumuzu. Fazla örselediysen eğer hani tezeleniyor. Güzel olmaz.
Bayağı da çok kaşar peynir gidiyor değil mi anne?
Evet. Toplam yani 4,5 bardak unumuz yetti 250 milimlik bardağıyla.
Yarım kilo kaşar peyniri, yani 500 gram kaşar peynirle yapacak pidemiz yani. Görün,
Çıtır çıtır olacak yani, çok çıtır.
kahvaltıya yapıp sizler de yiyebilirsiniz. Önüne de veya akşama da yapılabilir.
Çay saatlerinde içebilirsiniz. Ondan sonra akşam gece mesela yaparsın, çay saatinde içersin. Çayla çok güzel olur sevgili takipçilerim.
Emriye Sultan, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bezemizi açıyoruz eliyle Ahmet. Kaşarımız yani, şey kaşar demişim, pidemizi.
Pide mi? Pide mi yapıyoruz?
Tabii pide yapıyorum, Trabzon pidesi. Biraz da.
Trabzon'a gittin mi ki Emriye Sultan Trabzon pidesi yapıyor?
Aa, Trabzon zaten bize yakın. Trabzon zaten yakın bize Ahmet.
Bursa'da mıydınız?
Gören bizi Laz'dan yer, biz Trabzon'a yakınız yani o taraf, yani onlara kırılır. Bizi <clears throat> şeyliyiz ama Trabzonluyuz diyorlar, Ardahanlıyız ama kimse gördü mü soruyorlar ki Trabzonlu mu siz teyze? Ben de diyorum yok, biz Ardahanlıyız. Ardahan'ın da Posof kazasında.
Dedem Trabzonspor'u tutuyordu zaten değil mi babam?
Hı hı.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdur Ahmet. Elini açtıktan sonra da şimdi merdanayla üzerini düzeltiyorum. Tepsimizin üzerine koyacağım. Şimdi sevgili takipçilerim, açtım pidemizi tepsimizin içine koyacağım. Yani şey kağıdı koydum, yağlı kağıt. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kağıt da buna küçük geldi ya. Şimdi kenarlarını şöyle kıvırıyorum sevgili takipçilerim. Ki kaşar içinden taşmasın diye böyle kıvırıyorum.
Biraz önce Ahmet de evdeydi, geldi karıştı değil mi?
Ahmet'in okulu bugün yoktu, ondan bugün gitmedi.
19 Mayıs Spor ve Gençlik Bayramınız da kutlu olsun tüm arkadaşlarıma. Bugün.
Tüm Türkiye'nin 19 Mayıs bayramı da kutlu olsun.
Anne eskiden çok şenlikliydi değil mi?
Eskiden biz Posof'ta o şeye giderdik.
Posof'a giderdik 19 Mayıs'a. O zaman çok güzel olurdu 19 Mayıs. Her şehirden gelirdi.
Köylerde.
Erzurum'dan gelirdiler, Ardahan'dan gelirdiler. Zaten Posof devamlı orada. Posof'un köylerinden, yani her yerden gelirdiler eskiden. Her taraftan gelirdiler eskiden yani sevgili takipçilerim. 19 Mayıs çok neşeliydi, güzeldi. Herkes sabahından kalkardı, pastasını, ketesini, böreğini bir gün evvel yapardılar.
Anne yumurtalara köylerde soğan kabuğu koyardık değil mi kızarsın diye.
Yumurtalara soğan kabuğu koyuyorduk pişirirken ki hani renklensin. Renkli olsun diye.
Şimdi eskiki neşe yok. Neden acaba anne? Bu hastalıklar falan yüzünden değil mi?
Şimdi yok, ne bileyim. Evet, yok.
Korona morona yüzünden.
Şimdi insanların hevesi gitti, hastalık yüzünden heves kalmadı. Ne bileyim artık, bilemiyorum sevgili takipçilerim. Çok neşeliydi eskiden. Oo, çok giderdik biz oralara. Çok. Zaten Posof ayağımızın altında. Zaten kendimiz Posoflu, Posof'a giderdik. Şimdi kaşarımızı koyuyorum sevgili takipçilerim.
Şimdi benim annem babam Posof'ta. Gitmiştir onlar 19 Mayıs'ta şimdi.
19 Mayıs herkes gidiyor.
Burada kutlama bile yok artık.
Çok, yani Posof'ta 19 Mayıs çok güzel oluyordu. Çok askeriyenin önüne giderdik. Bük diyerdik oraya. Askeriyenin önüne bük derdiz. Diyerdik yani orada daha doğrusu o büke giderdik. Askerler orada Ardahan'dan gelirdiler, Kars'tan gelirdiler, Erzurum'dan gelirdiler, her yerden gelirdiler. Posof'un 19 Mayıs'ına yani gelmeye yoktu. Güleş olurdu, her çeşit olurdu yani. Her şey oyunlar, güleşler, yağlı güleş yapardılar, her çeşit güleşler olurdu yani. Eskiden çok giderdik biz oralarda, çok.
Bir de 19 Mayıs günü hep yağmur yağardı anne. Vergiliydi.
19 Mayıs'ta da neyse hep yağmur yağardı. Yani vergiliydi yağmur, yağardı.
Bizim zamanımızda da aynıydı işte. Anne tabii önce geldiği için Nazilli'ye. Bizim zamanda da biz heveslenir akşamdan hazırlanırdık, kakardık. Bizim traktör vardı. Kakardık ki sabah yağmur sel su getirmiş, herkesin hevesi kaçardı. Belki yine yağmıştır.
Eşimin kamyonu var idi. Kamyonla giderdik biz de. Yani eşimin köyüyle benim köyüm 15-20 dakikalık köy yaya giderken. Yani yaya 15-20 dakikaya gidersin. Kamyonu var idi eşimin eşimin kamyonu var idi. Biner giderdik kamyona. Dolardı köylü millet, herkes dolardı üzerine. Şoför mahalline her yere dolardı insanlar. Artık herkes giderdi. Şimdi tereyağımızı da koyuyorum sevgili takipçilerim üzerine.
Pidemiz de yavaş yavaş hazır oluyor.
Fırınımız da ısınıyor.
Arada ben de arkadaşlarımı izliyorum.
Şimdi bak arkadaşımı izliyorum şu anda.
Şimdi fırınımıza göndereceğim sevgili takipçilerim.
Biraz duracak mı böyle anne?
Biraz dursun, fırın ısınana kadar, fırınımız ısınıyor. Isınana kadar azıcık dursun. Hem tepsi mayası olmuş olur, hem de beklemiş olur, hem de daha güzel olur. Çıtır çıtır olacak. Çünkü buna süt karışmadı, yağ karışmadı, bir şey karışmadı. Bu çok çıtır çıtır olacak. Çok da güzel, çok da muhteşem olacak sevgili takipçilerim.
Bak şu an arkadaşımı izliyorum bak.
Yakından alayım.
İşte mi?
Yakından da göstereyim sizlere.
Pidemizi.
Trabzon pidemiz.
Oh, ellerine sağlık.
Şimdi fırınımız ısınıyor. Fırına koyacağım sevgili takipçilerim. Diğerini de yapacağım. İki tane oldu.
Bu sefer diğerini göstermeyeceğiz.
Diğerini de yapacağım. Yok, onu da gösteririz. Ne olacak ki?
Yok, kısa edelim bu sefer diyorum anne.
He.
13 dakika oldu.
İnsanları sıkmayalım.
Evet, bu sefer kısa çekelim dedim.
Şimdi sevgili takipçilerim, pidemiz pişti. Trabzon pidesi. Çok muhteşem oldu. Sıcak. Yalnız biraz sonra üzerine şey çaldığımı da göstereyim. Azıcık sarı yağ sürüyorum şeylerine.
Zaten bayağı yağlı ama
Kenarlarına, şuralarına sarı yağ sürüyorum kenarlarına.
çok da güzel oldu.
Çok da çıtır oldu, çok da güzel oldu. Öbürü de pişiyor sevgili takipçilerim. O da pişti mi ondan sonra görüşürüz.
Şimdi kahvaltı yapacağız.
Bunun biraz sıcağı geçsin.
Hadi bay bay.
Özür dilerim sevgili takipçilerim. Şimdi ortasına da yumurtasını hafifçe koyuyorum. Böyle oluyor. Bu işte Trabzon pidesidir. Yalnız şu yanlarını ben kesmiyorum. Yanlarından kestin mi lokmasını buna batıracaksın, yiyeceksin. Yani bunun kıvamı böyle. Yani böyle yiyorlar. Şuradan keseceğim, böyle yiyeceğim. Buradan keseceksin. Lokma şuna batıracaksın, yiyeceksin sevgili takipçilerim. Diğeri pişti mi de görüşürüz. Sevgili takipçilerim, Trabzon pidelerimiz pişti. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Birini yumurtalı yaptım, birini yumurtasız yaptım. Sevgili takipçilerim, çok muhteşem oldu. Vallahi isterseniz yakın çekimden de bakabilirsiniz. Çünkü sıcaktır, elimi vuramıyorum. Çok güzel oldu, çok muhteşem oldu. Ha, bu da böyle. Bu da yumurtalısı sevgili takipçilerim. Bu da çok muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Kaldırma şey olmasın, sönmesin şey, ışığı. Zaten ben yeter.
Sevgili takipçilerim, çok güzel oldu, çok muhteşem oldu, çok da güzel oldu. Vallahi beglere layık bir pide yaptım. Trabzon pidesi sevgili takipçilerim. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi, takip etmeyi de unutmayın. Sevgili takipçilerim, haydi herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Muhteşem dedim yeter.